Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Video başlamadan önce kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir önceki videomda bir uzaktan kumandalı ve aynı zamanda bilekle kontrol edilen bir araba tanıtımı yapmıştım. Görünüm olarak gerçekten ileriki yıllarda çıkacak elektrikli arabalara çok benziyor. Çok hoşuma gitti. Ondan dolayı aldım. Şimdi onun tanıtımını yaptım. Bunu nasıl kullanacağız? Hem şöyle uzaktan kumandası var, hem de şöyle bilek var. Bilekten kumandası var. Bunun ikisini de deneyeceğim şimdi bugün arkadaşlar. İlk olarak bunların içinden pil çıkmıyor. Bu pili ben takıyorum. Pil çıkmıyor. Hemen ilk olarak şöyle açma kapama tuşu var. Bastığınız zaman tepki vermeye başlıyor. Bir bu. İkinci olarak yapacağımız işlem şu. Hemen arabamızı alıp arkasını şekil 10 tuşunu almak. Ve bu çalışması gerçekten mükemmel. Bakalım. Şimdi ileriye bastığımız zaman ileride geri geliyor. Geriye bastığımız zaman ileri gidiyor. Hemen sağ tuşuna basıyorum. Evet, olduğu yerde dönebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Olduğu yerde döndürebiliyorsunuz. Bu yönü gerçekten güzel. Tekrar döndürüyorum ben. Şimdi şu ne tuşu bilmiyorum. Basacağım şimdi. Arkasında buhar püskürtüyor. Normalde su doldurmadım ve tekrar basıyorum. Buharı kapattım. Su doldurduğum zaman buhar olacak. Şimdi tekrar şuna basıyorum. Bakalım bu nasıl? Sağdaki şu an ışıkları kapattı arkadaşlar. Tekrar bastığım zaman bakın. Şu tuş ışıklarını kapattı. Tekerleklerin. Tekrar bastığım zaman ışıklarını açıyor. O da güzel bir özellik. Şuna basıyorum. Bu neymiş? Bakıyorum. Bu şöyle herhangi bir fonksiyonu yok gibi duruyor bunun. Şöyle. Şu da arkadaki püskürtme kısmı. Bakın. Tekrar bastığım zaman püskürtmedeki lambaları söndürüyor. Daha sonra şuna basıyorum. Şu tuş ne işe yarar diye. Evet. Ters gidiyor. Şuna basıyorum. Bu tarafa gidiyor. Bakın. Şöyle bir geri, şöyle az geri göndereyim. Bakın şuna bastım. Bu tarafa. Şöyle bastım bu tarafa. Gerçekten güzel gidiyor. Şimdi şu olduğu yerde döndürüyor. Bu da güzel. Bu da döndürüyor. Bakın arkadaşlar şu geri ileri şeklinde geliyor. Şunlar ne, ona bakmak istiyorum. Evet, bunlar da çapraz gidiyor arkadaşlar. Bakın bunlar da çapraz gidiyor. Şöyle çapraz gidiyor. Olduğu yerde şu döndürüyor. İleri geri ileri geri şu tuş. Şöyle ileri geri yapıyor. Bu olduğu yerde döndürüyor. İstediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Şunlar da yine ışıklarla ilgili. Bunlar da olduğu yerde sağa ve sola gitmeye yarıyor. Şu tuş neymiş onu bilmiyorum. Bu da dans tuşu arkadaşlar. Şu da dans tuşu. Kendi müzik çalıp dans ediyor bununla da. Tabi kameradan bazen çıkıyor. Bunu tekrar nasıl durduracağımı bilmiyorum. Şu an kendi kendine şey yapıyor.
Şeyi kapattım ama hala devam ediyor. Bunu durdurma şekli evet. Herhangi bir başka bir tuşa bastım. Anca o şekil durdu. Yani o da dans tuşu. Şöyle bir dans tuşu var. Evet. Kumanda bu şekil. Kumandadan kontrol. Şimdi hemen bileğe alacağım. Bakın kumandadan kontrol bu şekil arkadaşlar. Ve egzoz sesi gerçekten güzel. Onu söyleyeyim. Ses kısmı. Şu belki bakın sesi kapatan kısım şu. Tekrar basıyorum. Egzoz kısmı açılıyor arkadaşlar. Şimdi kumandayı devre dışı yapıyorum. Geldim bilekliğime. Bilekliğimde ufak iki tane pille çalışıyor. Hemen içinden tekrar pil çıkmıyor. Buna da aynı şekil pil koymak zorundayım. Şöyle takıyorum. Bir de şu tarafa takıyorum. Daha sonra şunu şöyle bileklik şeklinde ayarlıyorum. Arabam için. Şöyle çok sıkı olmasın. Heh. Bunu buraya takmam gerekiyor ilk olarak. Bir dakika şöyle geçireyim arkadaşlar. Şekil. Evet. Şöyle ve şöyle. Taktıktan sonra şöyle bileğime giriyor. Şu şekil. Şu bileğime giriyor. Bunu biraz daha sıkı yapabilirim. Şu an biraz geniş geldi. Bir tık sıkı yapacağım bunu. Şöyle. Evet. Bir tık sıkı yaptım. Tekrar bileğime sokacağım bunu. Ve daha sonra şu parmağıma şöyle bunu da geçirdim. Şimdi bu egzoz sesi arkadaşlar. Buna bastığınız zaman ve şimdi ilk olarak ben bunu çalıştırıyorum şu şekil. Şimdi çalışıyor. Şu an çalıştı. Bakın şöyle bir bakayım. Egzoz sesini aldı mı? Bunun demek ki alabilmesi için ilk önce şunu açıp kapamam lazım. Şöyle kapattım ve tekrar açtım. Evet, inanılmaz egzoz sesi. Bakın şu an elimi oynattığım an bakın şöyle ileri, şöyle geri, biraz daha şekil, şekil. Aynı şekil şuna bastığım zaman yine bakın ses kesildi. Egzoz sesini alamıyorsunuz. Şu yine şöyle yapayım. Şekil, egzoz sesi, ileri, geri tüm fonksiyonları var. Tabi bunda bazı bakıyorum ışıklarını kapatma fonksiyonu var. Tekrar basıyorum. Işıklarını açıyorum. Bunun haricinde şekil yaptığım zaman şöyle getireyim şöyle. Şöyle döndürme tuşu var mı? Döndürme tuşunu bunda biraz uğraştırıyor elde. Ama el kontrolü de gerçekten güzel. Tabi kumandada birçok fonksiyonu burada görerek işaretliyorsun. Elde de elle komut veriyorsun. İleri, geri, sağ, sol ve sesini açıp kapıyorsunuz, ışığını açıp kapıyorsunuz. Bu tür özelliklerin hepsini kumandada da yani bilekten kumandada da yapıyorsunuz. Tabi benim favorim bilekten kumanda arkadaşlar. Takıyorsunuz istediğiniz gibi istediğiniz yere gidin. Bilekle kontrol edin. Sesini açın kapatın. Benim favorim. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi için abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yorumlara yazın. Başka ne tarz oyuncaklar tanıtmamı istiyorsanız onları da yazın. Onların da gücüm yeterse mutlaka alıp sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.